Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir model önerisi hazırlayacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum hanımlar. Zürafa yaptım, ipimi tepesine düğümledim. Zürafamın tepesine pırpır yapıyorum. Zürafamın tepesine iki adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. üç adet zürafa yaptım. İpimi üçüncü zürafamın tepesine düğümlüyorum. İpimi burada pırpırla birleştiriyorum. Burada tepe hanımlar iki adet pırpır yapıyorum. iki adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. Zürafamın tepesine pırpır yaptım. Bu şekilde hanımlar. Zürafalar yaparak devam ediyorum. altı adet zürafa yaptım. Arada bir zürafa bırakarak geniş bir gözenek yapıyorum hanımlar. İpimi gözeneğin tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum.
Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Burada gözeneğin tepesine sekiz adet pırpır yapacağım hanımlar. Pırpırlar yaparak modelime devam ediyorum. Evet hanımlar, yapmış olduğum gözeneğin tepesine sekiz adet pırpır yaptım. Şöyle göstereyim. Zürafalar yaparak devam ediyorum. yedi adet zürafa yaptım hanımlar. İpimi yedinci zürafamın tepesine düğümlüyorum. Zürafamın tepesine pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Zürafamın tepesine iki adet pırpır yaptım hanımlar. Zürafalar yaparak devam ediyorum. üç adet zürafa yaptım. İpimi üçüncü zürafamın tepesine düğümlüyorum. İpimi pırpırla birleştirdim. Burada tepeye iki adet pırpır yaparak devam ediyorum. iki adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum.
Hanımlar, modelimin alt bölümü bu şekilde. Ben tamamlayıp modelimin motifleri için tekrar sizlerle olacağım. Hanımlar, modelimin alt bölümünün yapımını tamamladım. Motiflerimin yapımına başlıyorum. Burada iki adet pırpırımı alıyorum. İpimi tepelerine düğümlüyorum. İpimi düğümledim. İpimi tekrar pırpıra düğümleyerek küçük bir gözenek oluşturuyorum. Zürafa da diyebiliriz hanımlar. İpimi tepesine düğümlüyorum. İlk olarak pırpırlar yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. üç adet pırpır yaptım hanımlar. Son bir adet pırpır yapacağım. dört adet pırpır yaptım. İpimi tekrar pırpıra düğümlüyorum. Burada ipimi kısa bırakıyorum hanımlar. İpimi tekrar pırpıra düğümleyerek zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümlüyorum. Burada ipimi pırpırla birleştiriyorum hanımlar. Bu şekilde. Burada tepeye bir adet pırpır yapacağım. Burada tepeye küçük bir pırpır yaptım hanımlar. İpimi tekrar zürafaya düğümlüyorum. Pırpırlar yaparak devam ediyorum. üç adet pırpır yaptım hanımlar. İpimi tekrar ilk pırpıra düğümlüyorum. Son kalan iki pırpırımı alıyorum.
Zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. İpimi burada tekrar pırpırla birleştiriyorum. Tepeye bir adet küçük pırpır yapıyorum. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Pırpırlar yaparak devam ediyorum. üç adet pırpır yaparak motifimin yapımını tamamladım hanımlar. Şöyle göstereyim. Evet hanımlar, modelimizin motifi bu şekilde. Hanımlar, motiflerimin yapımına devam ediyorum. Ben ilk olarak motiflerimi tamamlayıp sonrasında modelimin çıtı pıtı oyalarını eklemek için tekrar sizlerle olacağım.
Modelimin motiflerini tamamladım hanımlar. Şöyle göstereyim. Son olarak tepede bıraktığım pırpırlarımın tepelerine küçük oyalar yapacağım. İpimi pırpıra düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Pırpırımın tepesine küçük pırpırlar yapıyorum. Evet hanımlar, modelimiz son bölümü bu şekilde. Pırpırlarımın tepelerine küçük pırpırlar ekleyerek motifimin yapımını tamamlayacağım. Pırpırımın tepesine beş adet küçük pırpır yaptım. Motifimin çıtı pıtı oyasını tamamladım. Evet hanımlar, bu şekilde.
Hanımlar, modelimin yapımını tamamladım. Çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Şöyle yazmam üzerinde de göstereyim hanımlar. Yazmamın çiçekleri, desenleri bu şekilde. Bakın bu şekilde duruş da çok hoş. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle tersten yapan arkadaşlarım için de göstermek istiyorum. Hanımlar, bugün sizlerle bu güzel modeli paylaşmak istedim. Çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için güzel bir model önerisi olmuştur. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.